Şimdi bütün rapçilere yazacağım bir beste. Kimden başlasak önce? O zaman Blok H güçlü yeterince. Gitmedim konsere, izledim seyircisiyle. Bir hayli fit ama dostum istemem. Çok kişinin çektiği tık çakala bakalım mı bence? Başarılı bana kalırsa en özeli. Nedense seviyorum Ati'yi. Boş ver, ben artık unuttum hali. Bu sefer büyük oynuyorum. Hedef bizim rapçi. Yine de sevmem, ben istiyorum garibanı. Ben kimseyle tanışmam. Kendi kulvarımdayım, yarışmam. Bir gün ünlü olurum belki, kendilerinden gelirdi o istediğim teklifi. Şimdi bütün rapçilere yazacağım bir beste. Kimden başlasak önce? O zaman Blok H güçlü yeterince. Gitmedim konsere, izledim seyircisiyle. Bir hayli fit ama dostum istemem. Çok kişinin çektiği tüp çakala bakalım mı bence? Başarılı bana kalırsa en özeli. Nedense seviyorum Ati'yi. Boş ver, ben artık unuttum Halil'i. Bu sefer büyük oynuyorum. Hedef bizim rapçi. Yine de sevmem, ben istiyorum garibanı. Ben kimseyle tanışmam. Kendi kulvarımdayım, yarışmam. Bir gün ünlü olurum belki, kendilerinden gelirdi o istediğim teklifi.